Hava Piyade Er Oğuzhan Biber, Ordu. Ordu'dan vatani borcumu ödemek için Kütahya'ya geldim. Ailemden ayrı geçireceğim ilk Ramazan ayı. Biraz hüzünlüyüm, biraz da gururlu. Bu şanlı üniformanın adı altında bu günleri geçireceğim için gururluyum. Öncelikle ailemin ve tüm Türk milletinin Ramazan ayını kutlarım.
Hava Piyade Er Abdülbaki Köçtepe, İzmir. Vatani görevimi yapmak için 4 hafta önce Kütahya Hava Er Eğitim Tugay Komutanlığı'na katılış yaptım. Ramazan ayının ilk günü bu iftar saatinde ailemizden her ne kadar uzak olsak da bizi yalnız bırakmayan komutanlarımız ve arkadaşlarımız ile beraber bugün aynı sofrada, aynı heyecanla iftarımızı açacağım. Yüce Türk milletimizin Ramazan-ı Şerifini en içten dileklerimle kutluyorum.
Yüksek sesle yemek duası. Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Gel.